Merhaba çocuklar.
Bizler Şehit Öğretmen Nuriyeak Anaokulu öğretmenleriyiz.
Ben Esra Öğretmen.
Ben Sevim Öğretmen.
Birlikte bir yıl boyunca oyunlar oynayacağız.
Şarkılar söyleyeceğiz.
Birlikte keşfedeceğiz.
Güzel vakit geçireceğiz.
Şimdi tanışma oyunumuzu oynamaya başlayalım.
Çocuklar, elimde hayal balonlar olduğunu düşünün. Oyunumuzun şarkısını söylerken elimdeki hayali balonlardan birini bir arkadaşımıza göndereceğim ve balonu alan arkadaşımız ismini söyleyecek ve hep birlikte tanışma oyunumuza eşlik edeceğiz.
Haydi başlayalım.
Merhaba, merhaba, hoş geldin aramıza. Sen söyle adını, tanışalım merhaba.
Esra.
Merhaba, merhaba, Esra sana merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin aramıza. Esra, merhaba, merhaba, hoş geldin aramıza. Sen söyle adını, tanışalım merhaba. Merhaba, merhaba, Elif sana merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin aramıza. Elif, merhaba, merhaba, hoş geldin aramıza. Sen söyle adını, tanışalım merhaba.
Deniz.
Merhaba, merhaba, Deniz sana merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin aramıza. Deniz.
Çocuklar biz birbirimizle tanıştık. Sizlerle de tanışmak için çok sabırsızlanıyoruz. Hepinizi aramıza bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.